Aidat gibi her ay düzenli yaptığınız borçlandırmaları sisteme talimat vererek otomatikleştirebilirsiniz. Sol tarafta yer alan menüden Finans, Borçlandırma ve Tahsilat, Otomatik Borçlandırma sayfasını açın. Ardından Yeni Kayıt butonuna basın. Açılan ekranda otomatik borçlandırma kurmak için doldurmanız gereken parametreler karşınıza gelecektir. Borçlandırmanın ismini, saatini ve bitiş tarihini girin. Ardından evrak tarihlerini ve tazminat uygulayacaksanız tazminat parametrelerini girin. Borçlandırılacak kişi, borçlandırma türü ve kategoriyi seçin. Son olarak aidat dağıtım şeklini seçtikten sonra borçlandırmayı kaydedin. Artık seçtiğiniz bitiş tarihine kadar belirlediğiniz evrak tarihinde her ay otomatik borçlandırma yapılacaktır.